Merhaba, bu videoda sizlere satış irsaliye listesinin nasıl alınacağını anlatacağım. Satış dağıtımdan satış irsaliyeleri listesi raporu alınır. İstenirse filtre bölümünden irsaliye başlık bilgileri, cari hesap, depo, personel gibi alanlara göre filtrelemeler yapılabilir. Seçeneklerden detayların, indirim, masraf, döviz bilgilerinin görünüp görünmemesi sağlanabilir. Raporlar tablo, ön izleme, direkt yazdırma ya da istenen formata çevrilebilir. Tablo olarak aldığımız raporda fiş tipi, fiş numarası, tarihi, cari hesap, depo, KDV matrah ve tutarı ve malzeme bazında detayları görüntüleyebiliriz. Rapor seçeneklerinden istersek gruplama yapıp cari hesap bazında gruplamalar yapabilir. Toplam bölümünden alt toplam ve grup toplam alanlarını aktif edebiliriz. Ayrıca filtreleme satırı uygulayarak da istediğimiz alanlar üzerinden arama yapabiliriz.